Şimdi iki bin yirmi beş yılına baktığımızda dünyadaki jeopolitik gelişmeler, jeopolitik gerginlikler, lokal savaşlar, ülkelerin bu durumlardan dolayı savunma sanayilerine ayırdıkları parayı arttırmasına sebebiyet veriyor. Ve ülkeler de artık burada savunma sanayisini güçlendirmeye, ordusunu güçlendirmeye birazcık da odaklanmış durumda. Ve Trump'ın bir açıklaması var aslında baktığımızda geçtiğimiz günlerde. Açıklama kısmına baktığımızda Amerika tarafındaki savunma sanayi harcamaların iki bin yirmi yedi yılında bir nokta yedi trilyon dolara kadar yükseltilmesinden bahsediyor ki Aselsan'da bir evet yukarı yönlü hareket var ama dünyadaki savunma sanayi şirketlerinde de bir yukarı yönlü hareketlenme var. Şimdi filmi birazcık geriye saralım. NATO toplantısına gidelim. Şimdi NATO toplantısında ne karar çıkmıştı? iki bin otuz beş yılına kadar NATO üyesi ülkelerin savunma sanayi harcamalarını gayri safi yurt içi hasılanın yüzde beşine kadar arttırmaları karar çıkmıştı. Bu ne demektir? Savunma sanayisi bir para geliyor demek olacaktır. Trilyonlarca euro para demek olacaktır. Bunda baktığımız zaman da savunma sanayi harcamalarına ve bütçesini incelediğimiz zaman da son on yıldır, hatta on beş yılda geriye saracak da olursak da lineer bir artış söz konusu. Yani savunma sanayi ayrılan bütçeler lineer bir şekilde artış gösteriyor. Yani buraya daha fazla para ayrılıyor. Bununla da birlikte iki bin yirmi altı yılına gene jeopolitik gerginliklerle başladık. Jeopolitik gerginliklerle başladık. Belki bunlar daha da devam edecek. Çin, Tayvan'la ilgili belki ilerleyen zamanlara gerginlikler karşımıza çıkacak. Bunları daha bilemiyoruz ama ülkeler bunlara hazırlanmak istediklerinden dolayı ve hazırlıklı olmak istediklerinden dolayı savunma sanayine harcadıkları paraları arttırıyorlar ve artacak gibi de gözüküyor. E haliyle bu paralar arttırılıyorsa, bu bütçe artıyorsa hangi şirketler olumlu etkilenir? Bundan savunma sanayi şirketleri hareket, e, olumlu etkilenir. Ama burada özellikle Aselsan gibi sektöründe öncü ve ürettiği ürünler Ar-Ge kısmından, e, alanında lider şirketlerin daha çok etkilenmesi beklenir ki Aselsan tarafındaki bu fiyatlama davranışı harekette aslında baktığımızda bu. Şimdi ticari alacaklar genelde Aselsan tarafında hep arttığını, e, görürüz. Burada alacaklar kısmında bazen sıkıntı çık- olabiliyor. Ama şöyle bir durum söz konusu var. Bunu yeni siparişlerle, yeni iş ilişkileriyle birazcık da nötrlüyor gibi gözüküyor. Temel anlamda özellikle savunma sanayine harcanan paralar artmaya devam ettikçe Aselsan gibi şirketler, e, bunlardan olumlu etkilenecektir. Çünkü yeni işler alacaklardır, yeni projeler alacaktır, yeni ihracatlar yapacaklardır. Bu da bilançosu olumlu etkileyip hem de jeopolitik gerginliklerden dolayı da arkası bir momentum oluşmasına sebebiyet verecek. Ama şimdi teknik konuşalım çünkü indikatörler burada birazcık daha şişmeye başladı. Ee, ondan dolayı birazcık daha hisse senedi tarafı iki yüz doksan üç yüz bölgesi direnç olarak kabul edeceğiz. Yani iki yüz doksan ve üç yüz bölgesinde birazcık da kâr realizasyonu karşımıza gelebilir Aselsan tarafında. Eğer ki bu seviye yukarı yönlü kırılırsa Aselsan'da o zaman işte üç yüz on beş ve üç yüz yirmi rakamları konuşmaya başlayacağız. Aşağıdaki destek seviyemiz şu an iki yüz altmış dört olacaktır. iki yüz altmış dört seviyesi aşağı yönlü kırıldığı takdirde burada iki yüz ellilere kadar geri çekilmeler görebiliriz. Ama sizin dikkat etmeniz gereken nokta bu. Hatta bir de strateji paylaşalım. Bakın Aselsan tarafında daha önceki zirve iki yüz yirmi bir seviyesi şu seviyelere geldikten sonra negatif uyumsuzluk yaptı. Negatif uyumsuzluğu iptal etti. Yani düzeltmesini yaptı. Sonra yukarı yönlü kırıldıktan sonra bir momentum hareketi karşımıza geldi. Bu momentum hareketine baktığımızda yüz yetmiş dörtlerden iki yüz yirmi bir burada elli lira vardı. Yani iki yüz yetmiş bire kadar hızlı bir şekilde hareketini yaptı. Aslında baktığımızda bu tarz zirve rakamları, bu tarz kritik dirençler yukarı yönlü kırıldıktan sonrasında trade anlamında olsun, pozisyon anlamında olsun stopunuzu ayarlayarak buralar genelde pozisyona giriş noktası olarak karşımıza geliyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ama dediğim gibi şu an iki yüz doksan üç yüz bölgesi Aselsan tarafından direnç bölgesi ama dünyadaki riskler, jeopolitik riskler, savunma sanayisi harcanan paralar arttığı sürece savunma sanayi şirketleri de bunlardan olumlu etkilenecektir. Sadece Aselsan değil, dünyadaki bütün savunma sanayi şirketleri olumlu etkilenecektir diye toparlayalım. Ama şirketleri şöyle ayırın. Bilançosu kuvvetli şirketler ve bir de gerçekten burada işte, e, ürettiği ürün anlamında, Ar ge anlamında güçlü ve ürettiği ürünlere baktığımızda da üretilen ürünler anlamında tek olan ve gerçekten savunma sanayi ihtiyacı olan ürünler üreten şirketlere odaklanmak lazım diye toparlıyorum. Ben iki bin yirmi altıda da biraz da savunma sanayi tarafındaki hikayenin devam edeceğini düşünen taraftayım diye toparlamış olalım Berlin Hanım. Gübre fabrikaları gelmiş Fatma Hanım'dan. Bakalım bir gübre fabrikalarına. Şimdi gübre fabrikalarına baktığımız zaman da yükselen trend devam ediyor net bir şekilde. Şöyle hatta çizerek de hızlıca gösterebilsek gösterelim istiyorum. Yükselen trend, e, gübre tarafında devam ediyor. Şöyle kabaca çizmiş olalım hızlıca. Şöyle hemen paralelimize hemen hızlıca atayalım. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir iki tane nokta var aslında baktığımızda. Burada özellikle dikkat etmeniz gereken noktalardan, e, bir tanesi şu an yükselen trendin üst direnç seviyesi üç yüz yetmiş beş bölgeinde. Burada birazcık daha geri çekimler görebiliriz ama özellikle bu üç yüz yetmiş beş seviyesi yukarı yönlü kırıldığında bir kanal katlama hareketiyle beraber dört yüz seviyesi gübre fabrikanın yeni direnç seviyesi olarak karşımıza çıkacaktır. Buna dikkat edelim. Aşağıdaki destek seviyesi üç yüz elli ama üç yüz yirmi üç seviyesi aşağı yönlü kırılmadığı sürece yükselen trend yapısı devam diye konuşabiliriz.